Evet, konumuza merceklerle devam ediyoruz. Mercek nedir? Işık ışınlarını birbirlerine yaklaştıran ya da birbirlerinden uzaklaştırarak kıran saydam maddelerden yapılmış cisimlerdir arkadaşlar. Bir diğer tanımı ise bir yüzü düzlem, diğer yüzü küresel veya her iki yüzü de küresel olan saydam cisimlere biz mercek diyoruz. Mercekleri ince kenarlı mercekler ve kalın kenarlı mercekler olmak üzere ikiye ayırırız. İnce kenarlı ve kalın kenarlı merceklerin görüntüleri arkadaşlar çizdiğim şekildedir. Bu dörder şekilden bir tanesi karşınıza gelebilir. Geldiğinde kafanız karışmasın. Peki öğretmenim biz nasıl anlayacağız hangisinin ince kenarlı hangisinin kalın kenarlı olduğunu? Uç kısımları orta kısma göre ince olanlar ince kenarlı diye adlandırılmış arkadaşlar. Uç kısımları orta kısımlarına göre kalın olanlar da kalın mercekler diye adlandırılmış. İnce kenarlı merceklerin diğer bir adı yakınsak mercekler, kalın kenarlı merceklerin diğer bir adı da ıraksak merceklerdir. Ee, diğer isimleri karşınıza gelirse şaşırmayalım. Peki bunlara neden yakınsak ve ıraksak dendiğine bir bakalım. Şimdi aynalar konusunu anlatırken gençler paralel gelmeden bahsettik, odak noktasından bahsettik, asal eksenden bahsettik. Burada da yine aynı şeylerden bahsedeceğiz. Ama sizden ricam aynalarla mercekleri lütfen sorularda birbirlerine karıştırmayalım. Şimdi burada F olarak bahsedilen odak noktasıdır. Sıfırla ya da O harfiyle gösterilen optik merkezdir. Asal eksende merceğin merkezinden geçen yatay doğrultudur. Bu odak noktası nedir? İnce kenarlı merceklerde arkadaşlar şu şekilde merceğe paralel gelen ışınların toplandığı bir yer var. Şöyle çizelim. Hepsi tek bir noktada toplanır. İşte arkadaşlar biz bunların toplandığı bu noktaya odak noktası diyeceğiz. Tekrar söylüyorum, kafanız karışmasın. Aynı şey aynalarda da vardı. Hatırlayacağınız gibi çukur aynada aynaya paralel gelen ışınlar odak noktasında toplanıyorlardı. Burada da yine arkadaşlar aynaya paralel gelen ışınlar odak noktasında yani tek bir noktada toplanır. İnce kenarlı e, mercekler, tekrar söylüyorum, kenarları ortalarına göre daha ince olan merceklerdir. Işığı bir noktada toplarlar. Cismin görüntüsü düz ve büyük olur arkadaşlar. Burada en çok dikkat edeceğimiz yer düz ve büyük olması. Çünkü düz ve büyüktür dedikten sonra nerelerde kullanıldığına birazdan bakacağız. Kalın kenarlı merceklere gelelim. Kalın kenarlı mercekleri de tümsek aynalara benzetebiliriz arkadaşlar. Nasıl oluyordu tümsek aynalarda? Yine mesela bunların görüntülerine daha yakından ve daha dikkatli bakmak istiyorsanız devlet kitabımızda sayfa yüz yetmiş dokuzu açabilirsiniz arkadaşlar.
Tümsek aynalarda ne demiştik? Aynaya paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Pardon, toplanır demiştik. Burada arkadaşlar merceklerde de merceğe paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılıyorlar. Hemen çizelim nasıl olurmuş. Uzantısı odak mı? Evet, bakın uzantısı şöyle götürüyorum. Odaktan geçecek şekilde şöyle kırılacak. Yine buna bakıyorum. Uzantısı buradan geçecek. Hop götürüyorum. Bu şekilde kırıldı. Buna bakalım. Uzantısını götürüyorum. Bak aşağıya doğru çizdim. Bu şekilde gitti. Buna bakıyorum. Bu şekilde gitti. Yani farkındaysanız arkadaşlar dağıtıyor. Tek bir noktada toplamıyor. Kenarları ortalarına göre ince olur. Pardon, kenarları ortalarına göre kalın olur. Gelen ışığı dağıtırlar. Cisimlerin görüntüsü düz ve küçük olur arkadaşlar. Aynayla, tümsek aynayla merceği birbirlerine karıştırmayalım. Kullanım alanları birbirlerinden farklıdır çünkü. Bakalım peki nerelerde kullanılıyormuş? Merceklerin kullanım alanları, ince kenarlı merceklere bakalım. Hipermetrop dediğimiz arkadaşlar yakını görememede, yakını görememe göz kusurunda e, bunu tedavi edebilmek için gözlük camında ya da lenste kullanılabilir. Çünkü ince kenarlı mercekler bildiğiniz üzere ışığı bir noktada toplayıp ne yapıyordu? Düz ve büyük görülmesini sağlıyordu. Yine e, ilk ünitemizi hatırlayın. Uzay araştırmalarında teleskopların aynalı ya da arkadaşlar mercekli olduğunu söylemiştik. Çukur ayna kullanılan teleskoplar da var. Kalın kenar ya da ince kenar merceklerin kullanıldığı teleskoplar da var. Mikroskoplarda birden fazla ince kenarlı mercek kullanılabilir. Çünkü birden fazla şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? O cismi büyütüyoruz. Kuyumcuların kullandığı büyüteçlerde, dürbünlerde ve fotoğraf makinelerinde ince kenarlı merceklerden yararlanılır. Kalın kenarlı mercekler de miyop adı verilen ve uzağı görememe göz kusurunun giderilmesinde kullanılan gözlüklerde ya da lenslerde kullanılır arkadaşlar. Yine el fenerlerinde biliyorsunuz ışığın dağıtılması var. Orada kullanılır. Teleskoplarda da kullanılır. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Sorularda, özellikle yeni nesil sorularda paragraf verdiklerinde orman yangınlarından çok bahsederler. İşte pikniğe gitmişler, etrafta çöp bırakmışlar, kağıt bırakmışlar, cam parçaları bırakmışlar ve yangınların çıkmasına sebep olmuş şeklinde sorular gelir arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Hangi mercek buna neden olmuştur şeklinde soru gelebilir. Hemen aklımıza ne gelecek? İnce kenarlı mercek ışığı bir noktada topladığı için, mesela bir e, kurumuş bir yaprağın üzerinde ışığı topladığı için arkadaşlar yangınlara sebep olabilir.
Okulda olsaydık bunu bir etkinlikle gösterecektik ama şöyle söyleyeyim. Yine evinizde bir büyüteç varsa balkona çıktığınızda da yapabilirsiniz. Ya da beşinci sınıfların okulda yaptığı etkinliği hatırlıyorsanız arkadaşlar, ellerindeki büyüteçlerle işte e, siyaha boyadıkları kağıtları ışığı bir noktada toplayarak yakmaya çalışıyorlardı. Dediğim gibi yeni nesil soru tarzında piknik alanlarında bırakılan camlar hangi mercek görevini görür şeklinde soru gelir. Cevabımız ince kenarlı mercek olacak. Yine arkadaşlar az önce yaptığımız gibi merceklerle ilgili sorularımıza geçiyorum. Bakalım şöyle ilk sorumuzdan. İnce kenarlı merceği odak noktasından geçecek şekilde gelen ışık ışını nasıl ilerler demiş. Şimdi arkadaşlar ışık ışınları ince kenarlı bir merceğe eğer şu şekilde paralel gelseydi odaktan gidecekti. E, odaktan geliyorsa da arkadaşlar paralel olarak yoluna devam eder. Bu yüzden cevabımız üç olacak. İkinci sorumuza baktığımızda zaten sorunun üst kısmını hiç okumasak bile gençler, bakın uç kısmı ortasına göre daha kalın, kalın kenarlı. Yine daha kalın, kalın kenarlı, kalın kenarlı, ince kenarlı. Üçü kalın, birisi ince ise arkadaşlar bize burada farklı olanı soruyordur. E, yukarıya okuyalım. Fatma Nine örgü örerken zorlandığı için gözlük kullanmaktadır. Buna göre Fatma Nine'nin kullandığı gözlük hangisi olabilir diyor. Şimdi Fatma Nine örgü örüyorsa yakına bakıyor. Yakını görememe olayı hipermetroptur. Hipermetroplarda arkadaşlar ince kenarlı mercek kullanılır. Üçüncü sorumuza bakalım. En az bir yüzü küresel saydam cisimlere ne diyeceğiz biz? Mercek diyeceğiz. Nokta nokta ve plastik gibi. Nokta nokta ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de cam gibi nokta nokta maddelerden yapılan mercekler. E, mercekler arkadaşlar opak olsa ışığı geçirmezdi. Ne diyeceğiz? Saydam olması gerekiyor diyeceğiz. Hemen diğer sorumuza bakalım. Şimdi paralel olarak gelmiş ve ışığı ne yapmış? Dağıtmış. Işığı dağıttıysa bu nedir arkadaşlar? Kalın kenarlıdır. Yine Y merceğine bakalım. Paralel gelmiş ve yine dağıtılmış. Yine kalın kenarlıdır. Işığı toplasaydı ne diyecektik? İnce kenarlı mercektir diyecektik. Şimdi buraya bakalım. Yukarıda miyop ve hipermetrop göz kusurlarına ait e, şekiller verilmiş. Buna göre bu göz kusurlarının ismi ve düzeltilmesinde kullanılan mercek türü hangisidir diyor. Hangisidir arkadaşlar? Miyopta kalın kenarlı, hipermetropta da ince kenarlı olduğunu söyledik. Hipermetrop ince, miyop kalın. Hiper bu gitti, bu gitti. Miyop kalın, hipermetrop ince. Şimdi ya B şıkkı ya D şıkkı diyeceğiz. Buna da şekilden bakarak anlayacağız. İnce kenarlı mercekler büyütüyordu arkadaşlar. Burada bakarsanız cismi, şu bizim görüntümüz, beynimizde oluşan görüntü. Cismi olduğundan daha küçük göstermiş.
Buraya bakalım. Cismi olduğundan daha büyük göstermiş. Paralel gelmiş ışınlar. Bakın burası buna göre daha küçük. Şu daha büyük arkadaşlar. Şekli daha yakından bakarsanız. Daha büyük olduğu için büyük hangisi olacak? Hipermetrop olacak. Daha büyük gösterir. Bu daha küçük gösterir. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Tekrar söylüyorum. Hipermetroplarda ince kenarlı mercek kullanılır ve cismi büyük gösterir arkadaşlar. Buradaki cisim ikiye göre daha büyük olduğu için birdeki ince kenarlı, ikideki kalın kenarlı mercektir. Diğer sorumuza bakalım. İlker ışık ışınlarından çıkan ışını önce bir nolu merceğe, daha sonra da iki nolu mercekten geçmesini sağlıyor. bir ve iki nolu merceklere gelip kırılan ışık ışınları aşağıdaki yolu takip etmişler. Hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Bir nolu mercek kalın kenarlı mercektir. Şimdi kalın kenarlı mercek olsaydı arkadaşlar uzantısı odaktan geçecek şekilde şöyle giderdi. Ama bu ne olmuş? Odakta toplanmış. O yüzden bu ince kenarlı mercektir diyoruz. Deneyde bağımsız değişken merceğin türüdür. İki nolu mercek kalın kenarlı mercektir. Hemen bakalım. Paralel olarak devam ettiği için arkadaşlar bu da yine ince kenarlı mercektir. Çünkü ince kenarlı merceklerde paralel gelen ışın odaktan geçer, odaktan gelen paralel gider. Bu da gitti. bir ve iki nolu merceklerin her ikisi de ince kenarlı mercektir. Bu doğrudur arkadaşlar. Deneyde bağımsız değişkenimiz merceğin türü değildir. Buna şimdi bakıyorum. Neden? Çünkü her ikisinin de ince kenarlı mercek olduğunu gördüm. Bağımsız değişken olabilmesi için birinin ince kenarlı, birinin kalın kenarlı olması gerekiyordu. Ki biz değişken olarak mercek türü alabilelim. Diğer soruya bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Evet arkadaşlar, şimdi bire bakalım. Paralel gelmiş, odakta toplanmış, değil mi? O zaman bu nedir? İnce kenarlıdır. Odaktan gelmiş, paralel olarak devam etmiş. O zaman bu da ince kenarlıdır. Paralel gelmiş, uzantısı odaktan geçecek şekilde yansımış. O zaman bu kalın kenarlıdır. Bir nolu mercek ince kenarlıdır demiş. Doğru. iki nolu, beş nolu mercek kalın kenarlıdır demiş. Doğru söylemiş. iki ve dört nolu noktalar odak noktasıdır demiş. iki ve dört, bu da doğru. üç nolu mercek kalın kenarlıdır demiş. Hayır arkadaşlar, ne bulmuştuk? İnce kenarlı mercek olarak bulmuştuk. Şimdi burada da sorularımızı ve konumuzu bitirdik. Yine aynı şekilde devlet kitabınızda merceklerle ilgili ünite değerlendirme sorularını çözelim. Benim birazdan size gönderecek olduğum sorularımızı da çözelim. Yapamadıklarımızı da arkadaşlar gruptan tekrar soralım.